Abone olup destek olmayı unutmuyorsunuz. Videolarla sizlere gelmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Abone olup destek olmayı unutmuyorsunuz kanalımıza. Sizleri seviyoruz buradan. Görmüş olduğunuz gibi Benet arkadaşlar böyle oduna köze değecek. Köz abi. Tamamen köz. Doğal köy odunundan. Odunlarımız da gerçekten güzel yani. Köze değerek yapacaksın abi ızgarayı böyle.
Aşkım, güneş geçti sana aşkım.
Şöyle. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen kaliteli bunların kalın odunlarından.
Ne yapabilirim? Oynasın, bırak oğlum. Niye bunu atıyorsun?
Şöyle etimizi çevirelim ki. Siye siye pişsin ki tadı lezzeti yerinde olsun. Tuzluğu getirir misin? Biraz daha tuz atalım ki etlerimiz sulu olsun. Kesimini ben yapmadım. Kesimini ben yapsaydım bunu tamamen ızgaralık yapardım ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şöyle ha. Kapağımız da 10 numara. Şöyle dumanı üstünde bir ızgara olsun. Evet arkadaşlar. Tamamen doğal ağaç odunu. İşlenmemiş. İthal kömür değil yani. Şimdi biraz da tuz atacağım ben buna. Az tuzlu olsun ki lezzeti sulu sulu yerinde olsun. Tuzluklar da acayip güzel. O dağ evinde olduğumuz için kendi evimizdeyiz ama tuzluklar az şaşırmış. Heh, şöyle. Heh. Heh. Şimdi şöyle bir oh. Şöyle. Az ben bol tuzlu seviyorum. Kırkına kadar etli, kırkından sonra otlu yeriz. Oh. Şöyle az siye siye bitsin ki et. Şöyle sulu sulu. Şimdi birazdan da közün üstüne alacağım arkadaşlar onu. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Şöyle soğanla beraber domates, biber. Bunlar kanallarımızı ayakta tutmak için arkadaşlar, profesyonel videolarla geleceğiz biliyorsunuz.
Köpek bugün anlıyor ya.
Güzel videolarla geleceğiz yani. Şöyle bir şey yapalım ki harlayalım ki ateşimizi. Şöyle ha. Ha ha. Şöyle ha.
İsmail yapıyor kendisine.
Şöyle ha.
Tamam, şey var mı yanında oğlum? İsmail, buradan sen kendine yap, tamam mı?
Ben zaten kendime yapıyorum bunu. <laughs> Bana hepsi düşmez. Birazını veririz. Hepsini yemem zaten. Onlara bir sürüm verdim. Bir kendi başıma ziyafet çekeceğim. Biraz da közün üstünde şimdi odunu alacağım. Artık kıvama geldi. Heh. Şöyle. Nar gibi pişsin benim etim. Heh. Heh. Asıl et odun ateşine değecek. Odunun üstünde yenir. Parmaklarımızı da yaktık. Ya, parmaklarımız gitti. Oğlum senin de payın var burada da. Sana tavuk eti verecektik. Olsun. Şöyle arkadaşlar manzarayı da çekelim. Oo. Manzaramız mis. Finomuz fırfır. Şöyle. Şöyle közün üstüne bay bay gitsin bana. Ben böyle seviyorum vallahi. Odun ateşi değecek et. Biraz da yanacak. Şu an yanmıyor etimiz. Çok ayarında pişiyor yani. Bu şekilde et pişerse arkadaşlar lezzetine doyum olmuyor. Ben çok sefer yaptım bu şekilde. Çok güzel.